Evet değerli takipçilerim, şimdi sizlere bir mantar tanıtacağım. Şu bulunduğumuz merada kanlıca avlarken rastladık bu mantara. Yenen bir mantar değil. Evet, şöyle bir adet kopartacağım örnek olması açısından. Şöyle. Hygrocybe conica, Alaca mum mantarı diye geçiyor. Bu yenilebilen bir tür değil fakat doğada mantar avcılarının aynen cluster ruber yılan kafesi gibi fotoğraflamayı çok sevdikleri bir mantar türü. Ekosistemde eminim ki önemli bir yer teşkil eden mantarlardan bir tanesi.